Dün yaptığımız yayında gram altının getirisinin artık B E F A S'taki yani emeklilik fonları arasında maalesef e, emeklilik fonlarından sadece birkaç tanesinin gram altını yakalayabildiğini söylemiştik yayında. E, gümüş tarafında açıkçası işler daha da vahim şu anda, yani gümüş fonları açısından daha vahim. Dolayısıyla bu konuda sizleri ikaz etmek istiyorum. Şimdi ne demek istiyorum? Hemen buna bir bakalım. Tefas'ta bizim şu anda işlem gören üç tane gümüş fonumuz var. Yani doğrudan yüzde yüz gümüş yatırımı yapan fonlar bunlar. İki tanesi fon sepeti fonu olarak geçiyor. Bir tanesi de katılım fonu, yani faizsiz gümüş fonu olarak geçiyor. Fon sepeti fonu olması ne demek? Yani bu fon da aslında içerisinde gümüşe dayalı fonlar tutuyor demek. Dolayısıyla bu bir miktar e, sıkıntıya sokabiliyor getiri anlamında ama bazen özellikle Tefas tarafındaki tecrübelerimizden biliyoruz ki bu makas çok açılabiliyor. Şimdi bu makasın geldiği noktayı sizlere göstermek istiyorum. Bireysel emeklilik yatırımcısı neden gümüş fonu alıyor? Çünkü gümüşte getiri olduğunu düşünüyor, e, yükseldiğini düşünüyor ki yükseliyor da gerçekten gümüş bu dönemde. Dolayısıyla bu getiriden yararlanmak istiyor. Aslında biz e, gümüş fonlarının bireysel emeklilik dünyasına girmesiyle birlikte çok da sevinmiştik. Çünkü e, fon çeşitliliğimiz artmıştı ve bizim için bir e, aslında alternatif enstrümandı getiri anlamında. E, hatta bir dönem için çok ciddi paralar da kazanıldı gümüş fonlarında. Peki bugün gelinen noktada ne durumdayız? Şimdi üç tane gümüş fonu olduğunu söylemiştik. Bunların bir aylık getirilerine baktığımda şöyle en yüksekten en düşüğe doğru sıralayalım ve zirvede Anadolu Hayat'ın gümüş fonunu görüyoruz. Bir ayda yüzde yedi virgül elli altılık bir getiri yapmış, yatırımcısına kazandırmış. Hatta içine girip baktığımızda doksan iki bin gibi çok ciddi bir yatırımcı sayısı görüyoruz. Özellikle yeni arz edilmiş bir fon olmasına rağmen çok kısa sürede talepleri topladı ve insanlar portföylerinde yer vermeye başladılar. Peki bu noktadan sonra aslında problem nerede başlıyor? Şimdi bunun için T R Investing'e geliyorum ben. Burada gördüğünüz veri X A G T R Y dediği gram altın, düzeltiyorum, gram gümüş rakamı, yani ne demek? bir gram gümüş şu anda serbest piyasada yetmiş iki lira altmış beş kuruştan işlem görüyor demek ve bunun ben bir aylık getirisine baktığımda yüzde on üç virgül doksan dörtlük, yani neredeyse yüzde on dört diyebiliriz bir getiri görüyoruz. Yani gram altın aldığımızda, bizim bankadan aldığımızda edineceğimiz, e, getiri aşağı yukarı bu seviyedeydi, yüzde on dört. Peki Tefas'a tekrar geliyorum. Bakın burada neredeyse yarı yarıya bir fark var.
Yani otuz gün içinde gümüş yüzde on dört kazandırırken maalesef bireysel emeklilikteki gümüş fonları yüzde yedi virgül elli altıda, hatta ortalamaya vurursak yedi nokta iki civarı bir yerde kalmışlar. E, bu da aslında neredeyse gümüşün getirisinin yarısından, e, havaya uçtuğunu, buharlaştığını görüyoruz. Acaba bu problem nerede yaşanıyor? Nerede bu problem nereden kaynaklanıyor bilemiyorum. Bunu fon yöneticisi, yöneticileri belki daha iyi açıklayacaktır ama işletim gideri elbette biz, e, işletim gideri ödüyoruz. Yani fon yönetim ücreti ödüyoruz. Hatta burada o üç tane gümüş fonun içerisindeki yönetim ücretlerine baktığımızda iki nokta iki Garanti'nin ve Anadolu'nun ödediği, aldığı yıllık ücret yatırımcılardan, katılım tarafındaki gümüş fonunun yönetim ücreti yıllık olarak daha düşük. Yani diğerine oranla ciddi manada düşük ama buna oranla aynı şekilde getiriye yansımış bir şey göremiyoruz biz. Elbette ki, e, kısa vadeli bakıldığında bunlar farklılaşabilir. Bunu ben anlayabiliyorum. E, altın fonlarında da bu vardır. Yani, e, böyle otuz günde falan <clears throat> çok ciddi anlamlı bir veri ortaya çıkmayabilir. Ama uzun vadeye geldiğimizde de ben problem olduğunu düşünüyorum. Bunu da şuradan göstereceğim. Bakın, e, gram gümüşün altı aylık verisini göstereceğim size. Yani yirmi yedi Mayıs'tan başlayarak ta bugüne gelen rakam, günlük getiriler bunlar. Günlük, e, piyasadaki işlemleri her neyse yirmi yedi Kasım'a kadar geliyoruz ve burada karşımıza çıkan sonuç şu oluyor. yüzde yetmiş üç virgül yirmi dokuzluk bir getiri var gram gümüşte. Yani yüzde yetmiş üç net bir getiri var burada. E, altı aylık veride. Tekrar Tefas'a döndüğümde altı aylık verisi olan sadece Anadolu Hayat'ın fonu var. Diğerleri çok yeni olduğu için henüz daha kıyaslama yapılabilecek durumda değil ama orada da yüzde altmış beş virgül yirmi ikide kaldığını görüyorum. Yani neredeyse yüzde sekiz dokuz puanlık bir fark oluşmaya başlamış. Bu bence ciddi bir problem. E, çünkü eğer bir gümüşü, e, alıyorsak ve gümüş de burada neticede fonun, e, eşik getirisi, yani kendisini ölçeklendirdiği getiri, e, şurada izahnamelerde yazıyor. Hep de anlatıyoruz. E, bakın burada Bloomberg gümüş fiyatı diye yüzde doksan karşılaştırma ölçütü olarak koyuyorsanız siz bu tarz bir enstrümanda en azından, e, geçemeseniz bile yakalayabilmeniz gerektiğini ben düşünüyorum. Fakat burada şu anda performanslar ciddi anlamda sıkıntıda, e, özellikle yatırımcısının buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani E, dışarıda gümüşü almak daha karlıyken, daha fazla getiri yaparken BES'in içinde almanın da en azından gümüş kadar ya da gümüşe yakın bir getiri elde etmesi gerekir. Fakat maalesef burada şu an bu fonlar bu performanstan çok çok uzaklar. Umarım kısa sürede toparlarlar. Bunu biz tabii daha önceleri Tefas'ta da yaşıyorduk. Yani şöyle gelelim. Tefas dediğimiz, bakın burada şöyle bir yıllık veri de var burada, bakalım isterseniz. Bir yıllık veri, yani bireysel emeklilik haricindeki gümüş fonları bunlar. BES haricinde herhangi bir bankadan satın alabildiğimiz gümüş fonları ve çok uzun süredir işlem görüyorlar ve bunlar da gümüş fon sepeti, aslında fon sepeti olarak geçiyor. Yani içerisinde de yine e, gümüş fonları var, gümüşe dayalı fonlar var. Buradaki getirilere baktığımızda zirvede bir serbest fon var. Onu dışarıda bırakalım. E, şu ikinci sıradaki yüzde yüz üç bir yılda yapmış. Yani üç yüz altmış beş günde. Peki e, normal veriye gelelim. Bir yılda yüzde yüz on altıda kalmış. Yani normalde gümüşün getirisi bir yılda yüzde yüz on altı. Buradaki en iyi fonumuz yüzde yüz üçte kalmış. Yani bir yılda on üç, yüzde on üç on dört gibi bir fark yemiş aslında e, burada. Bunun tabii aşağıya doğru gittikçe biraz daha kötüleri ortaya çıkıyor. Hatta yüzde doksan dokuzda kalan bile var. E, tabii ki fon yönetim ücreti var burada, anlayabiliyorum ama e, maalesef BES tarafında e, gümüş fonları bir alternatif olarak ortaya çıkıyor. E, ben normal şartlarda bireysel emeklilik haricinde gümüş ya da altın e, yatırımı yapacaklar için her zaman fon yerine e, bankanızdan doğrudan gram olarak almanızı tavsiye etmişimdir. Hatta katıl butonundaki üyelerin e, ulaştığı videolarda da özellikle bunu üstüne basa basa anlatıyorum. Eğer e, gümüş yatırımı yapacaksanız, altın yatırımı yapacaksanız BES haricinde fona yönetim ücreti ödemenize gerek yok. Bu zaten enstrüman belli. Yani fon yönetiminin burada e, atom parçalamasına gerek olmuyor. Enstrüman belli, alınacak enstrüman belli. Dolayısıyla ben BES haricinde kesinlikle altın ve gümüş fonu alınmasını tavsiye etmiyorum. Bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Doğrudan bankadan altın, gram altın ya da gram gümüş olarak bunu değerlendirebilirsiniz. BES'in içine geldiğimizde işin rengi değişiyor. Çünkü biz altında ve gümüşte bir fırsat gördüğümüzde burada başka şansımız yok. Bunları almak zorundayız. Ama fon yöneticilerinin de bu konulara dikkat etmesi gerekiyor. En azından ölçek enstrümana, ölçek değere yakın sonuçlar verilmesi gerekiyor. Bunlar başarılamıyorsa e, ya bir şekilde fon yönetimi kendini bir şekilde düzeltecek ya da yönetim ücretlerini azaltacaklar. Yani bir ayda bu kadar fark yememeniz lazım.
E, şu an çanlar çalıyor B E S'teki gümüş fonları açısından. On dört puan nerede, yedi puan nerede, çok büyük bir fark var. E, dolayısıyla biz bunu yüzde otuz devlet katkısıyla, stopajla falan da düşünüyoruz ama, e, yine de bu kadar fark olmaması lazım. Eğer bu performans bu şekilde devam ederse bir yıllık sürede çok daha büyük farklar da açılabilir ve onları da biz yine gündeme getirmeye devam edeceğiz. Gümüş fonları ile alakalı bireysel emeklilikte, e, söyleyebileceklerim bunlardı. Sizler de lütfen gümüş fonu tutuyorsanız bu konuları biraz takip etmelisiniz en azından ve işte bugünlük de bu kadardı.